Fairy'nin bu reklamı neden bu kadar tepki çekti biliyor musunuz? Çünkü mesele bir deterjan değil. Mesele yıllardır bize öğretilen bir denklem. Reklamda kirli olan esmerdi, temiz olan beyazdı ve bu bize masum bir görsel diye sunuldu. Ama bu hiç de masum değildi. Bu temizlikle beyazlığı, kirlilikle koyu teni eşleştiren çok eski bir zihniyetin devamı. Reklamlar sadece ürün satmaz. Kime benzemen gerektiğini, neyin iyi, neyin düzeltilmesi gereken olduğunu da öğretir. Ve bu mesajlar özellikle çocuklara sessiz bir şekilde yerleşir. Bugün kimse çıkıp beyaz olan daha iyidir demiyor ama beyazlatan ürünler satılıyor. Filtreler teni açıyor, koyu ten aydınlatılıyor, açık ten temiz, estetik, bakımlı diye kodlanıyor. Fairy'nin reklamı bu yüzden sadece geçmişte yapılmış bir hata değil. Bugün sosyal medyada, algoritmalarda estetik adı altında devam eden bir dilin erken örneği. Ve buna hala abartıyorsunuz denmesi sorunun ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Çünkü ırkçılık artık bağırmıyor. Daha kibar, daha süslü, daha çok beğeni alıyor. Sorun deterjan değil baktığımızda. Sorun kimin temiz sayılacağına hala karar verme cüretini kendinde bulan zihniyet.